Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kabak yemeği sandal sefası yapıyorum. Bu şekilde hemen malzemelerim: 3 tane kabağım var. Bir tane orta boy soğan, bir tane kırmızı kapya biber kullanacağım. Bir tutam maydanoz. Bu büyüklükte bir soğan kullanıyorum. Size göstereyim. Yarım tavuk göğsüm var. Bir miktar kaşar, bir yemek kaşığı domates salçası, baharatlarım karabiber, pul biber, tuz var. Hemen kabaklarımı bu şekilde ben önceden hazırladım, içlerini çıkardım. Bir tane size göstermek amaçlı göstereyim. Hemen bir yemek kaşığıyla içini rahat bir şekilde, çok kolay çıkıyor zaten. Çekirdekleri kalmayacak. Kızarttığımızda çekirdekleri sulanıyor. En sonunda böyle bir kaşık yardımıyla da çekiyoruz. Eğer videomu izliyorsan beğenip kanalıma abone değilsen abone olup bana destek olabilirsiniz. Kabaklarım bu şekilde. Hemen yağımı ocağa aldım, kızdırdım. Kızgın yağda bunları alt üstü kızartacağım kabaklarımı. Göstereyim, hepsini kızarttım. Aynı yağda hemen soğanlarımı önce kavuracağım. Sırasıyla diğer malzemelerini de ekleyeceğiz. Biberini, etini küçük küpler halinde doğruyoruz, küçük küçük. Daha sonra baharatlarını ekleyip en sonunda maydanozunu koyup ocağın altını kapatıyoruz. İç harcımız hazır. Bu şekilde hemen kabakların içini dolduruyoruz. Sandalların içini eşit bir şekilde hepsini, iç malzemesini.
Hemen bir yemek kaşığı salçam vardı. İçine bir su bardağı sıcak suyuyla açıyorum salçayı. Sıcak suyu kullanmamın sebebi salçanın daha rahat açılıyor, kolay açılmasından dolayı soğuk ya da sıcak suyun kullanması fark etmiyor. Sıcak daha rahat olduğu için hemen açılıyor. Hemen birer yemek kaşığı üstlerine döküyorum. Kalanını da kenarına boşaltacağım. Eğer dibinde daha fazla sulu bir sos olmasını istiyorsanız yarım su bardağı su da ekleyebilirsiniz. Yani 1,5 su bardağı kullanabilirsiniz. O tercihinize kalmış artık. Önceden ısıtılmış fırında 25 dakika falan pişirdim. Kontrollü bir şekilde pişirmeniz lazım. 20-25 dakika. Ben 25 dakika pişirdim. Bir 5 dakikada sadece kaşarını eritiyoruz. Yemeğimiz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.